Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün evet bugün bir tane video yayınladım. Balık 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 aldık. Bu bunun bu şimdi akvaryum. Akvaryum fanusa geçiyoruz. Bu bu masum balıkları fanusa alacağız. Bakalım ne olacak. Evet, şimdi babam hazırlıyor. Evet, fanusumuz. Şunu açacağız ve içine dökeceğiz, değil mi? İstersen makasla aç. Ya da boş ver. Ayağım karıncalandı. Barış, ayağım karıncalandı. Evet. Bir kuş. Boş, boş. Eşi gitmedi, inat etti. Evet. Oha. Babiş. Balıklara bak. Hiperaktif bunlar, yemin ediyorum. Babiş, şunlara bakar mısın? Yemin ediyorum bunlar hiperaktif. Şuna bak. Daire çiziyorlar bildiğin. E size de göstereyim arkadaşlar. Hiperaktif tayfa. Evet. Evet. Bu balıkların ismini siz belirliyorsunuz. E, yoruma en çok like alan adı koyacağım. E, zaten biliyorsunuz işte. Hadi bay bay. Evet, fanusumuz da hazır. Çıkartamıyorum. Çok ağır. Yemin ediyorum çok ağır. Yemin ediyorum çok ağır ya. Evet. Görüşürüz. Videonun sonuna geldik.